Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. İçli köfte yapacağız bu akşam. Evime misafir olduğunuz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Arkadaşlar içli köfte yapacağız. Ben daha önceden bulgurumu ısladım. Böyle bulgurlarım şişti. Şimdi yumurta ekleyeceğim arkadaşlar. Un ekleyeceğim. Hamurumuzu hazırlayacağız arkadaşlar. Hamurumun içinde bir tatlı kaşığı salça var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Az pul biber attım. Şimdi un ekleyeceğiz arkadaşlar. Unla beraber yoğuracağız. Yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimi yıkadım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu hazırladık. İçli köftenin püf noktası arkadaşlar hamurunun güzel olması lazım. İnşallah hamurumuz güzel oldu. Dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. İç harcını hazırlayacağız. Şöyle streçle sarıyoruz arkadaşlar. Dinlenmeye bırakıyoruz. İç harcımız için yarım kilo kıymamız var arkadaşlar. 3 baş soğanımız var. Doğradım, hazırladım. 2 diş sarımsağımız var içinde. Baharatlarımız var arkadaşlar. Tuz, pul biber, karabiber, kekik. Bir kaşık salçamız var. Arkadaşlar ocağın altını daha önce de yakmıştım. Bir kaşık tereyağı var içinde. Biraz sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Fazla olmayacak şekilde. Soğanlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Altını açıyoruz. Arkadaşlar buraya da suyumuzu hazırladım. Buraya da suyumuzu hazırladım arkadaşlar. Bunları köftelerimiz bunun içinde haşlayacağız. İçine bir kaşık tuz koydum. İç harcını yapmaya geçiyoruz arkadaşlar. Siz neler yapıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bana desteklerinizi bekliyorum. YouTube ailem.
Biraz heyecanlıyım <laughs> ya. Konuşamıyorum, heyecanlanıyorum arkadaşlar. Ne diyeceğimi unutuyorum. Kusuruma bakmayın. İnşallah sizlerin de desteğiyle bu işin üstesinden geleceğim. Böyle kavuruyoruz arkadaşlar pembeleşinceye kadar. Kanalım yeni. İnşallah yani bir yerlere gelirim. Desteklerinizi bekliyorum. Sizi seviyorum. Soğanımız pembeleşti. Şu anda kıymaları koyuyoruz. Yarım kilo kıymamız var. Kıymamızı şöyle kavuruyoruz. Salçamızı koyuyoruz. Kaşık salçamızı. Baharatlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Pul biber, kekik, nane, tuz var içinde. Kavuruyoruz arkadaşlar hep beraber. Şu anda kıymamız oldu. Altını kapatıyoruz. Bu arada da suyumuz kaynamak üzere. Kıymamızı soğumasını bekliyoruz. Hamurumuzu artık dinlendirdik. Dolduracağız içine arkadaşlar. Şöyle su yardımıyla açacağız. Hamurunun çok ince olması lazım arkadaşlar. Yoksa köftemiz güzel olmaz. Şu şekilde açıyoruz. İçini dolduruyoruz.
Şu şekil kapatıyoruz. Şu şekil. Şu şekil arkadaşlar. Birkaç tane göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Köftemizi doldurdum arkadaşlar. Şu anda haşlama kısmına geçiyoruz. Suyumuz kaynıyor. İçine bir kaşık tuz koydum. Köftelerimizi atıyoruz. Köftelerimizi atıyoruz arkadaşlar. Şöyle. İnşallah güzel olacak. İnşallah çatlamaz patlamaz arkadaşlar. Bunu ikinci kez deniyorum arkadaşlar. İlkinci çok güzel olmuştu. İnşallah bu da güzel olur. Sizinle de paylaşmak istedim. Herkese teşekkür ediyorum. Videolarımı izleyen, paylaşan herkese teşekkür ediyorum. Paylaşın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bana destek vermenizi istiyorum. Evet.
Şöyle büyük gözümüzü alalım arkadaşlar. Daha çabuk kaynaması için. Arkadaşlar haşlanan suyun yüzüne çıkacak. Suyun yüzüne çıkanları alacağız. Devamını göstereceğim arkadaşlar. Sevgili YouTube ailem, köftelerimiz suyun yüzüne çıkmaya başladı. 5 dakika daha kaynayınca çıkaracağız. İnşallah güzel oldu. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Çıkarıyoruz. Tamamen oldu köftelerimiz. Çok güzel oldu. Çıkarıyoruz abi. Arkadaşlar köftelerimiz hazır. İsteyen kızartıp yiyebilir. İsteyen böylece üstüne sarımsaklı yoğurt dökebilir. Biz böyle yiyeceğiz arkadaşlar. Elinize sağlık. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Dilim sürtüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öpüyorum sizi.